Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile sizlerleyim. Bu videomuzda transfer haberlerini sizler için derledim. Videoya geçmeden önce kanalımızda devam eden çekilişimizi hatırlatmak istiyorum. bir Nisan tarihinde açıklanacak çekilişimizde iki kişiye tuttuğu takımın yeni sezon formasını hediye ediyorum. Çekilişe katılmak için kanala abone olup videolara like atmanız yeterli. Ekstra yorum atarak kazanma şansınızı arttırabilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar, sizce yaz transfer dönemine damga vuran futbolcu kim olur? Cevaplarınızı yorumlar kısmına bekliyorum. Atletico Bilbao'nun yirmi bir yaşındaki yıldızı Nico Williams, İngiliz ekiplerini peşine taktı. İngiliz basınında yer alan habere göre Chelsea, Arsenal ve Tottenham'ın yirmi bir yaşındaki futbolcuyla ilgilendiği belirtildi. Nico Williams bu sezon Bilbao'da çıktığı yirmi yedi maçta altı gol attı, on bir tane de asiste imza attı. yirmi bir yaşındaki futbolcunun İspanyol ekibiyle sözleşmesi iki bin yirmi yedi yılına kadar devam ediyor. elli milyon euroluk güncel piyasa değeri bulunan Nico Williams'ın yetmiş ila seksen milyon euro arasında bir rakama transfer olması bekleniyor. Başarılı oyuncuyla Paris'in de ilgilendiği belirtildi. Barça, Juventus ve Arsenal'in hedefinde Zubimendi bulunuyor. La Liga'da Real Sociedad forması terleten İspanyol orta sahanın sezon sonunda takımından ayrılmasına kesin gözüyle bakılıyor. Bu sezon forma giydiği kırk bir resmi maçta dört gol bir asiste imza atan yirmi beş yaşındaki başarılı oyuncunun elli milyon eurolukta güncel piyasa değeri bulunuyor. Kulübüyle iki bin yirmi yedi yılına kadar sözleşmesi devam eden başarılı oyuncunun kariyerinde sıçrama yapmak adına takımdan ayrılmaya çok sıcak baktığı da aktarıldı. İngiliz basınındaki haberlere göre Chelsea'nin hedefinde Barça forması terleten Frenkie de Jong bulunuyor. Hollandalı orta sahayı kadrosuna katmak isteyen Mavilerin yaz döneminde Katalan devine resmi teklifte bulunacağı belirtildi. Bu sezon Katalan devinde yirmi yedi maçta forma giyen Frenkie de Jong bu maçlarda iki gole imza attı. Katalan ekibiyle iki bin yirmi altı yılına kadar sözleşmesi devam eden De Jong'un da artık takımdan ayrılmaya sıcak baktığı belirtildi. Katalan devinin de ekonomik olarak sıkıntı yaşamamak adına De Jong'un satışına sıcak baktığı aktarılıyor. Şimdi Trabzonspor'a bakalım. Galatasaray altyapısından yetişen, bonservisi Eyüpspor'da olan ve şu anda Pendikspor'da kalitesini gözler önüne seren genç forvet Erencan Yardımcı için Trabzonspor harekete geçti. Erencan Yardımcı bu sezon kiralık olarak forma giydi. Pendikspor'da yirmi resmi maça çıktı. Genç futbolcu bu süreçte altı kez gol sevinci yaşadı ve bir asiste imza attı. Genç futbolcunun bonservisini elinde bulunduran Eyüpspor'da As Başkan Fatih Kulaksız genç golcü için on milyon euroluk bonservis bedeli istediklerini açıklamıştı. Erencan'ın bir nokta dört milyon euroluk da piyasa değeri bulunuyor.
Geçelim Beşiktaş'a. Beşiktaş rotasını Danimarka'ya çevirdi. Roony Bardghji'yi transfer listesine alan Beşiktaş oyuncunun son durumunu yakından takip ediyor. Bu sezon Danimarka ekibiyle otuz iki maça çıkan on sekiz yaşındaki genç futbolcu bu maçlarda on gole imza attı. Siyah beyazlılar İsveçli oyuncu için sezon sonunda kulübüne teklif yapmaya hazırlanıyor. Roony Bardghji'nin Kopenhag'la otuz bir Aralık iki bin yirmi beşe kadar sözleşmesi bulunuyor. Genç oyuncunun dokuz milyon euroluk da güncel piyasa değeri bulunuyor. Başarılı oyuncuyla Avrupa'dan da başka takımların ilgilendiği aktarıldı. Siyah beyazlı ekip Atalanta'da forma giyen Berat Djimsiti'yi takibe aldı. Güncel piyasa değeri on milyon euro olan tecrübeli savunma oyuncusu bu sezon İtalyan ekibinin forması altında otuz dört karşılaşmada görev alırken bir gole imza attı. otuz bir yaşındaki Arnavut stoper savunma hattında sağ bek olarak da görev alabiliyor. Geçen sezonda Beşiktaş'ın gündemine gelen deneyimli futbolcu Atalanta'ya iki bin on altı yılında Zürih'ten bedelsiz olarak transfer olmuştu. iki bin yirmi altı yılına kadar sözleşmesi devam eden başarılı savunmacının da yeni bir macera istediği belirtiliyor. Kara Kartal'ın gündemindeki isimlerden birisi de Robin Knoche. Nenad Bjelica'nın çalıştırdığı Union Berlin'de forma giyen Knoche, Hırvat teknik adamın vazgeçilmez isimlerinden. Beşiktaş'ın otuz bir yaşındaki Alman stoperle şimdiden temaslara başladığı ifade edilirken Robin Knoche'nin Union Berlin'le sözleşmesi sezon sonunda noktalanıyor. Kariyerinde Almanya dışına çıkmayan deneyimli savunmacı Robin Knoche'nin beş milyon eurolukta güncel piyasa değeri bulunuyor. Başarılı savunmacı bu sezon yirmi dört resmi maçta görev alırken bu maçlarda bir gole imza attı. Sırada Fenerbahçe var. Tottenham'ın Fenerbahçeli İsmail Yüksek'e kanca attığı belirtildi. İngiliz ekibinin İsmail Yüksek'ten etkilendiği ortaya çıkarken scoutların adeta başını döndüren yirmi beş yaşındaki oyuncu için izleme planı oluşturuldu. Tottenham'lı yetkililer Konferans Ligi rövanş maçı için yer ayırttı ve Kadıköy'de İsmail Yüksek'i canlı gözle bir kez daha izleyecekler. İngiliz ekibinin yaz döneminde milli oyuncu için Fenerbahçe'nin kapısını çalabileceği belirtildi. iki bin yirmi yedi yılına kadar Fenerbahçe ile sözleşmesi devam eden İsmail'in yedi buçuk milyon eurolukta güncel piyasa değeri bulunuyor. Fenerbahçe'nin Atletico Madrid forması terleten Mario Hermoso'yu transfer etmek istediği belirtildi. Sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan yirmi sekiz yaşındaki yıldız savunmacı için Sarı lacivertli ekibin çok istekli olduğu ve şimdiden temaslara başladığı aktarıldı. İspanya ve İngiltere'den de talipleri olan Hermoso için Fenerbahçe'nin sezon bitmeden söz kesmek istediği belirtiliyor. Bu sezon Atletico formasıyla otuz dört resmi maça çıkan İspanyol oyuncu iki gol bir asiste imza attı. Hermoso'nun yirmi beş milyon eurolukta güncel piyasa değeri bulunuyor.
Kanarya'nın Martial aşkı bitmedi. Bir senedir Anthony Martial'le yakından ilgilenen Sarı Lacivertli ekibin Fransız golcü için sezon sonunda yeni bir hamle daha yapacağı belirtildi. Martial'in sözleşmesinin bitmesini fırsata çevirmek isteyen Sarı Lacivertli ekibin golcü oyuncunun menajerinden randevu talep ettiği belirtildi. Güncel piyasa değeri on beş milyon euro olan Martial bu sezon Manchester United formasıyla on dokuz resmi maça çıkarken iki gol bir asiste imza attı. West Ham'ın da yakından ilgilendiği Martial'in oynayabileceği bir takıma gitmek istediği de kaydedildi. Son olarak Galatasaray, akşamın İtalya basınından derlediği habere göre Abdülkerim Bardakçı önümüzdeki sezon Lazio forması giyecek. Abdülkerim için çıkan haberin detaylarında Lazio'nun Galatasaray'la bir görüşme gerçekleştirdiği ve her şeyin olumlu olduğu kaydedildi. Net bonservis bedelinin belli olmadığı ancak tarafların on ile on beş milyon euro arasında bir rakamda anlaşabileceğinin altı çizildi. on milyon euroluk güncel piyasa değeri bulunan Abdülkerim'in bir yıl opsiyonlu iki bin yirmi beş yılına kadar da sözleşmesi devam ediyor. Kale mevkisine bir takviye yapmayı planlayan Sarı Kırmızılı ekip gündemine eskiden Fenerbahçe forması giyen ve şu anda İngiltere Premier Lig ekiplerinden Manchester United'da oynayan Altay Bayındır'ı aldı. Sezon sonunda genç file bekçisi için girişimlerini hızlandıracak olan Galatasaray yönetimi Manchester United kulübü temsilcileriyle transfer masasına oturacak. Kulübüyle otuz Haziran iki bin yirmi yediye kadar sözleşmesi bulunan Altay Bayındır'ın on milyon eurolukta güncel piyasa değeri bulunuyor. Yeni sezon için on numara transferi yapmak isteyen Sarı Kırmızılı ekip Lazio forması terleten Daichi Kamada'yı transfer etmek istiyor. Japon oyuncuyu uzun süredir takip eden Sarı Kırmızılı ekibin oyuncunun menajeriyle temasa geçmeye hazırlandığı kaydedildi. Lazio formasıyla istenilen performansı gösteremeyen Kamada'nın da takımdan ayrılmak istediği aktarılıyor. Bu sezon İtalya'da yirmi altı resmi maça çıkan Kamada bu maçlarda bir gol bir asiste imza attı. Kamada'nın yirmi milyon eurolukta güncel piyasa değeri bulunuyor. Evet arkadaşlar, böylelikle videomuzun sonuna geldik. Transfer haberleri bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.